Kamera arkası C S B S H S B S R S Bit. Sana akim yapacağım. Bilmiyormuş gibi yap. Neredesin?
Tamam.
Eski günler gibi. Hatırlıyor musun?
Bir dakika.
Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşümden.
Tamam. Bir dakika oldu. Başlayalım mı? Tamam.
Geldim.
Açın kapıyı!
Yap bakalım. Hehe.
Tamam. Bilmiyorsun. Ansızın.
Ney. Skfogel.
Bildiğini bilmiyorsun. Sen.
Tamam.
Ühüm ühüm. Başlıyorum. Sen de tepki ver. Cevap, yani.
La baz la la.
Hehe. Tamam, tamam.
Hadi.
Anlatıyorlar bana.
Heel. Suker.
Lan, sus.